Merhaba arkadaşlar. Diyorlar ki değişim, değişim, değişim. İyi güzel değişim olsun ama nasıl olacak? Bana göre önce hangi demokrasi sorusunun sorulması gerekir. Hangi demokrasi sorusunun cevabı verilmedikçe değişim zor. Krizler yaratan, hastalık ve ayıplarla boğuşan temsili demokrasi tür ve çeşitleri mi, ki bizim ülkemizde başkanlık sistemi uygulanıyor, yoksa özgürlük kapılarına kapılar açacak olan, toplumsal mutluluğa kapılar açacak olan paylaşımcı doğrudan demokrasi. Bunu bir düşünün, cevabını verin. Görüşmek üzere.